Bunları sen yaptın ha?
Evet. Bir kere ellerinden kaçtım ama sonra tekrar yakaladılar beni.
Lan sen ne akıllı bıdık bir şeymişsin öyle ya. Aferin sana. Dur bakayım. Hoppa. Evet, tamam. Bungee jumping'e hazır mısın? Ama çok sessiz olacağız ha, tamam?
Tamam. Sen peki?
Benim bir emanetim var, onu alıp geleceğim.
Tamam.
Hadi bakalım. Dikkatli ol. Gönder, gönder.
Dikkatli olun lan, dikkatli olun.
Gel, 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 gel.
Abi çocuğu kaçırıyorlar.
Çık dışarı bak hemen sen.
Gel, çabuk, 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 çabuk.
Bize numara çekersiniz ha. Bittiniz oğlum, öldünüz siz.
Kimse benim aşık olduğum adamı öldüremez.
Aferin sana Esin. Aferin yani. Ben sana banyoda kal demedim mi kızım?
Ben gelmesem adam seni öldürecekti ya. Ben senin hayatını kurtardım. Ne diyorsun sen?
Ay canım ben bakardım bir şekilde çareme. Allah Allah, başımın çaresine adamı silah doğrultmuş geliyorsun arkadan. Hadi adam sana dönse o silahla.
Ya sen burada silahların hedefindeyken ben banyoda elim kolum bağlı mı otursaydım yani?
Otursaydın. Banyoda elin kolun bağlı böyle otursaydın. Sana orada kal dedik.
Sen ne kadar kalın kafalı bir adamsın ya. Ben burada senin hayatını kurtardım.
Ya ne alakası var kızım hayatına? Adam silah çekmiş, sen geliyorsun aksiyonun ortasında şey yapıyorsun ya.
Ya abisinin. Siz ne içiyorsunuz da böyle durmadan tartışıyorsunuz ya? Ha? Bak işleri de halletmişsiniz. Hadi gidiyoruz.
Yok abi. Bundan sonra aksiyona gelmeyeceksin. İstemiyorum ya. Sürekli olaylara burnunu sokuyorsun ya.
Görürüz bakalım geliyor muyum, gelmiyor muyum?
Göreceğiz bakalım. Bu gözler görecek. Hadi bakalım.
Göreceğiz bakalım.
Hadi bakalım.
Niko'nun gözü bayağı bozuk ya. Göreceğiz bakalım.
Hadi, hadi abi.
Bu abiler kim dayı?
Bu abiler kim? Bu abiler benim çalışanlarım ya.
Sevgili Ata abi çaycıya bak. Hala zengin ayağı yapıyor.
Tamam, karıştırma şimdi çocuğun ya. <clears throat> Emrecan, bak bu da Esin ablan. Bu seni kurtarma operasyonumuzu o planladı.
Teşekkür ederim Esin abla.
Rica ederim. Sen dayının anlattığı kadar güzel bir çocukmuşsun gerçekten. Çok korktun mu adamlar seni kaçırınca?
Yok ya, ne korkacağım. Ben de Şevkat abi gibiyim. Hiçbir şeyden korkmam.
Daha sonrasında ben sizi aradım. Yok, öncelikle itfaiyeyi aradım. Onlar yardımcı oldu sağ olsunlar. Diyeceklerim bu.
Teşekkür ederim.
İfade için çocuğun ve sizin emniyete gelmeniz gerekiyor.
Tabii tabii komiser bey, biz her türlü malumatı vermeye hazırız.
Buyurun siz ekip olan birini alalım.
Aa süper. Sirenleri de açarak gider miyiz?
Yani komiser amcaya bir sorarız. Eğer okey derse açarız. Değil mi?
Bakarız.
Tamam hadi gidelim.
Evet. Kuzey, Nikio. Siz o zaman mahalleye geçin abi. Biz şu işleri halledip geliriz.
Tamam şefim.
Tamam, hadi eyvallah.
Yani dükkan boş abi.
Nasıl çözdük?
Yavaş yavaş.
Senin odaya giriyorum.
Geç.
Dur. Ayakkabı ayakkabı. Ha. Yavaş lan. Şabalak. Oğlum Sabi'ye bak be. Göçmen kuş gibi yoruldu hemen bayıldı uyudu lan.
Göçmen kuş gibi uyumak ne lan? Ha, uzun yoldan geldi falan o anlamda. Doğru. E yazık tabii garibim. Hem o kadar yol yaptı hem de bir sürü badire atlattı.
Şabalım. Bak şu yapmış olduğun hareketler var ya. Bunları ebedi olarak altını çiziyorum. Ebedi olarak Avram'a kazıdım net.
Kes lan. Sanki senin için yaptım. Hıyar. Ben bu çocukcağız için yaptım. Bu masumun ne suçu var lan? Tek suçu hıyar dayısıyla hava atmak.
Şabo bak minik kalbimi kırıyorsun ha.
Lan kırılsın. Kırılmazsa ben kıracağım zaten. Oğlum çocuğa yalan söylemek ne lan? Ha? Yok ben çok zenginim. Yok ben konaklarda yaşıyorum. Oğlum bana bak çocuğa doğruyu söyleyeceksin. Vallahi külahları değişiriz ha.
Şabo kardeşim ben sana anlatmıyor muyum? Ha canım kardeşim. Bu alacakaranlık çukuruna nasıl düştüm ben sana anlatmadım mı? Yapacağım diyorum, söyleyeceğim diyor. Beni bir sal ya.
Vallahi ben bilmem. 2 günüm var kardeş. 2 gün içinde söyledin söyledin. Yoksa ben seni öttürmesini bilirim.
Tamam dedim ya.
Tamam. Tabii bunun babaannesiyle falan haber verek la. Kadın merak etmiştir.
Oğlum harbiden doğru diyorsun, ben kadını bir arayayım ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.